Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir Ali Sürücü Ali Sürücü hariç herkese saplıyorum. Bugün dünya kadar acı yiyeceğiz. İlk önce turşu biber.
Bakın.
Ali Sürücü sen de dostum. Onu söyleyeceğim.
Bak göstereyim.
Göster.
Şu kadar.
Biber gibi acı biber.
Dur şöyle.
Zaten biber Gökçe uzağa uçuyor.
Dur gözüküyor mu?
Ay, gözüktü. Şimdi arkadaşlar ben de onlardan bir tane en büyüğü var. Hii, en büyüğünü aldım.
Aa.
Allah ne verdiyse. Fight. Üstünde de acı cips, bak acı. Şöyle.
Arkadaşlar su içmeye gitmedim ama ağzım çok yanıyor. Cips ver.
Acıların kralıyım lan. Bu da acı bu arada. Fight. Sapları yüzünden sap paraşüt.
Bu nasıl bir acı?
Acı değil lan, ben acıların kralıyım lan.
Ben de acıların kraliçesiyim. Kıvanç.
Böyle bağırırsan olamazsın işte.
Oha! Lan bu ne?
Gökçe ne yiyor bakın.
Yemeyeceğim ben bunu. Çok büyük.
Ben yiyeceğim, ver.
Kıvanç efsanelik olma lan.
Yandım yandım, ne kadar acaba? Olmuyor lan. Ben acıların kralıyım lan. Dünyayı yiyeceğim.
Bunu yiyeceğim. Önce yalıyoruz. Bu direkt atıyor. Bakın göstereyim. Bu da uzun biraz.
Lan ben babalarını yedim.
Ananı. Küfür edeceğim şimdi ya. Benim yediğimi göster.
Gözde. Ay Gökçe.
Gökçe koydum hadi.
Ne?
Salam ekmek geçin. Çıkın.
Yani bir şey yapıyorum.
Salam ekmeğinizi yiyin.
Ben hemen su içeceğim azıcık arkadaşlar. Yandım yandım, ne kadar acaba? Ananı sikeyim. Öleceğim. Öyle çekil.
Ne yaptınız?
Su içeceğiz.
Ne yiyorsunuz? Ne yediniz? Sana hayır bitirin bari ekmeğinizi.
Bitireceğiz, daha başlamadık.
Kim kesti salamı?
Ne gün teyzem.
He. Tamam canım. Bir bez getireyim dur. Yiyin ekmeğinizi yiyin.
Ay.
Tamam canım, hadi bay bay.
Kıvanç bu ne kadar acı. Diğerini de yedim.
Siz var ya, bu son. Bir arada kalmayacaksınız bir daha.
Bakacağız.
Ağzına tüküreceğim.
Bakacağız.
Yiyin o ekmekleri, sesiniz çıkmasın daha. Tamam. Ayrı ayrı niye içiyorsunuz? Ay.
Kıvanç bu senin ağzını yakmaz. Çok güzel.
İyi geliyor mu?
Evet.
Hamurla yiyin hadi.
Kıvanç babalarını yedi.
Ha?
En büyüğünü yedi bak. Benimkini de göster.
Çok kötü yandı. Arkadaşlar o babalarını sakın yemeyin. Abone olup like atmayı unutmayın ayrıca.
Telefonu oturarak yiyin. Oturarak. Telefonumu ne yaptın Gökçe?
Sakın benim yaptığımı yapmayın.
Beni göstersene.
Telefon nerede?
Gel gel buraya gel.
Sana diyorum sana. Telefon nerede?
Almayacağım.
Bilmiyorum.
Ya sendeydi ya.
İçerideydim.
Ekmeğini sıkı tut diyorum.
Gel bu göstersene beni.
Göstermeyeceğim.
Bak ne yapıyorum.
Sen de ekmeğini sıkı tut.
Yiyorum anne.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Acı olduğundan. Tabii markasını göstermeden.
Direkt ağzını al. Benim acım geçti.
Benim de
Alfa kanka Gökçe.
biraz yanıyor ama. Evet.
Alfa bile helal olsun demek lazım burada. Alfa bir alıcı sürücü nasıl yiyor bunları ya? Çok kötü acı çekiyorlar. Ağzım hala çok kötü yanıyor.
Şöyle koy.
Abone olup like atmayı unutmayın. Dur Gökçe.
Şöyle koyacaksın.
Hayır kapatacağım.